Evet, selamun aleyküm kardeşlerim. Mahmud Efendi Hazretlerimizin Çarşafı Şerif ile alakalı hikmetli sözlerden birkaç tanesini derledim. Buradan sizinle paylaşayım istedim. Efendi Hazretlerimiz buyurmuş ki, bir gavura 1 milyar versen çarşaf giymez. Bizim Müslümanlar ise 1 milyar verip gavurun mantosunu giyiyorlar. Yani onların modalarına uyuyorlar. Ya hakikaten ya. Millete beğenilmeye çalışmayalım buyurmuş. Millet beni beğense ne olur, beğenmese ne olur. Kimin beğenmesi kıymet kazanır, değerlidir, kıymetlidir. Asıl olan Allahu Teala'nın beğenmesi kardeşlerim. Rabbimiz beğendiği, razı olduğu kullarından eylesin. Amin. Çarşafı şerifi kale yapıp içine giren mahfuzdur, korunmuştur, korunur. Can vermeli, çarşaftan vazgeçmemeli. Ne güzel şeydir o. Ya çünkü hakkında ayet var kardeşlerim, ayet. Çarşaf aşksız, muhabbetsiz giyilmez. Tabii. İşte tarikat derslerinin vermiş olduğu aşk ile, muhabbet ile, sohbete gidip gelmekle, bunları duymakla, yapmakla ne oluyor? İnsan bunları artık severek yapmaya başlıyor. Öbür türlü yani al çarşaf giy desen bu iş çok zor gelebilir. Ve geliyor da yani kardeşlerim. Allah'ım nasip eylesin cümle hanımefendilere. Çarşafı şerif giyen Allah'ın pehlivan kuludur. Ya pehlivan kuludur. İşte pehlivan kul olmak isteyen hakkıyla çarşafı şerif giysin kardeşlerim. Bu çarşaf giyen hanımlar bilseler onların sayesinde neler oluyor neler. Ya bak işte. Bir hanıma İstanbul'u versem çarşaf giyemez ama giyince de çıkarmaz. Bununla alakalı bu son sözü okuyunca tarikat dersi aldığımız zaman bize bir kitapçık vermişlerdi. Orada yazıyordu işte İstanbul'u versem Efendi Hazretleri'nin sözleri. Size işte sarık, sakal, cübbe, şalvar giyin desem, hanımefendilere çarşaf, şerif giyin desem yapmazdınız. Ama bu tarikat dersini aldınız, efendim öyle bir hale geldiniz ki şimdi İstanbul'u size veriyorum, çıkarın desem çıkarmazsınız buyurmuş. Öncesinde İstanbul'u veriyorum, giyin deseydim, bunları yapın deseydim yapmazdınız. Ama şimdi işte bu tarikat dersinin işte sohbetlerin bereketiyle İnsan öyle bir hale geliyor ki artık bunları seve seve yapıyor ve Efendi Hazretleri diyor ki size İstanbul'u veriyorum. Hadi bunları çıkarın desem çıkarmazsınız buyuruyor. Rabbim Celle Celaluhu anlayıp mucibince amele muvaffak eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil.